Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Earn to Die iki oynuyoruz.
Ben de oynuyorum arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar hikayeyi açayım mı açmayayım mı?
Aç ya diyormuşlar. Ben de
Nereden biliyorsun?
yorumlara bak. Ben izlemiyorum.
Ben bir şeyler oldu.
Arkadaşlar ben başlıyor. Bakın.
Alt yazı yazması gerekmiyor muydu?
Ben
Zombiler ele geçirdi diyor. Tamam.
arkadaşlar.
Kahretsin.
Kim?
Buradan da neyse.
Dedi.
Her neyse arkadaşlar.
Kahretsin mi dedi?
Evet. Ben yanlışa bastım.
Unicorn demek kahretsin mi demek?
Ne bileyim ben ya. Söyleyeyim. Orada yazanı okudum ben.
Türkçe mi yazılmış?
Evet, alt yazı Türkçe ama konuşmalar İngilizce mi ne biçim bir şey. Ya buraya bir ada salonu yapamaz mıydınız? Anam anam. Ters döndüm.
Evet arkadaşlar. Şu an yarış yapıyoruz. Allah.
Zırhı kırmamaya yarış arkadaşlar.
Ama ben kaybettim şu anda.
Yani sen Yavuz kaybetti. Ama dıt demeyi unuttu. Ben bit diyeceğim arkadaşlar. Yavuz da dıt diyecek.
Dört. Çok yaklaşmışım arkadaşlar ama.
Bip. Kırıldı. Önüm kırıldı, olamaz. E bip.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kendime bir benzin alacağım. Ondan sonra silah, silah aldım.
Yanlış şeye bastım ya.
Ve şey de bitiriyorum. Arkadaşlar.
Forget everything you thought you knew about mobile games.
Alamıyorum.
One of the most ambitious R P G projects of two thousand nineteen has just been released.
Atla şunu.
Arkadaşlar şu an ben kendime benzin aldım. Şey bitirdim mantarı.
Bize ne yani seninden yani be. Arkadaşlar biliyormuş dedim ama. Çünkü bu benim kanalım.
Evet tamam ben de varım. Ama bir dört
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu kanalı izlemeyi izlemek isterseniz izleyin. Efsane, Efsane Ela diye bir kanal var. O benim arkadaşımın kanalı. İzleme, izlemek isterseniz izleyin.
Ama hepimizin kanalı efsane kan kanalı.
Ben varım. Yavuz var, Ela var, bir de Elif var.
Oley.
Başka kimse yok. Kimseye kanalı almıyoruz. Sizi de almıyoruz. Yani.
Ama ben sizi kendi kanalıma alıyorum.
Benim kanalım yok yani.
Ben kendim gibi kanalımı yaptım. Ben, ben onları alıyorum. Oh, dur. Ayağım kırıldı.
Dıt dıt.
Ya. Ara, polis arabası ne hale geldi?
Dıt. Benim de hepsi kırıldı. O.
Patla.
Ekstra geç gidiyor. Zamanı işte.
Ekstra güç zamanı.
Bitti. Sonra
Ekstra gücüm de tükendi.
tükendi değil. Tükendi. Biraz düzgün konuş.
Tükendi.